Kış dönemlerinde ıhlamur başı çeken bir şifalı bitki. Onun haricinde adaçayı, zencefil, yaş zencefilin satışı bayağı arttı. Onun haricinde zerdeçal, adaçayı. Bu tarz bitkilerin karışımlarından oluşan kış çayı en çok gidenlerin arasında. Bal tüketimi de bu dönemde biraz daha artıyor. Kestane balı öksürük için birebirdir. Bu dönemlerde kış çayının satışı çok iyi. Özellikle vatandaş kendi bitkilerini kendisi alıp kendisi harman yapabilir ya da bunların harız karışımlarını tercih edebilir. Özellikle Tarım Bakanlığı'nın izni olan ürünlerden alsın. Son kullanma tarihlerine dikkat etsin. Bitkinin ömrü ne kadardır, geçmiş midir, taze midir? Bunu anlaması için ürünü iyi kontrol etsin vatandaş. Bu dönemde bence şifalı bitkilerden vazgeçmemeli. Tabii ki mevsim meyvelerini de yesin. Kış meyveleri çok C vitamini içeren meyvelerden oluşur. İkisini de tercih edebilir.